Herkese merhaba. Bugün büyük bir soruyu ele alıyoruz. Nedir bu duyduğumuz borsa, yani hisse senedi piyasası? Birçok kişiye karmaşık geliyor. Bazıları bunun sadece zenginler için olduğunu düşünüyor. Bu doğru değil. Borsa bir yerdir. Özel bir pazar türüdür. Mahalle pazarınızı düşünün. Orada meyve sebze alırsınız. Satıcılar mallarını sunar. Alıcılar da ihtiyaç duyduklarını seçer. Borsa da buna benzer. Ama burada farklı şeyler alınıp satılır. Burası birçok kişiye açık bir finans piyasasıdır. Peki bu büyük çarşıda ne alınıp satılır? Elma ya da domates yerine hisse senetlerinden bahsederiz. Hisse senetleri bir şirketteki sahipliği temsil eder. Evet, kocaman bir şirketin küçücük bir parçasına sahip olabilirsiniz. Şirketlerin büyümek için paraya ihtiyacı vardır. Yeni fabrikalar için, araştırmalar için paraya ihtiyaç duyarlar. Bu yüzden bu küçük parçaları satarlar. Bu parçalara hisse ya da Türkçe'de hisse senedi denir. Yatırımcılar bu hisseleri alır. Şirketin iyi işler yapmasını umarlar. Sahip oldukları parçanın değerinin artmasını umarlar. Borsa fikri yeni bir şey değil. Dün ortaya çıkmış bir şey değil. Kökleri yüzyıllar öncesine dayanıyor. Çok eskiden tüccarların deniz yolculuklarını finanse etmesi gerekiyordu. Bu yolculuklar riskliydi. Aynı zamanda çok da pahalıydı. Tek bir kişi her zaman bunun masrafını karşılayamazdı. Bu yüzden masrafı paylaşırlardı. Kârı ya da zararı da paylaşırlardı. Bu ortak yatırımın ilk örneklerindendi. İnsanlar ortak bir girişim için kaynaklarını bir araya getirirdi. Bu ortak yatırım ruhu çok eskilere dayanır. İlk resmi borsa Avrupa'da ortaya çıktı. Genellikle Amsterdam'ı işaret ederiz. Bu on yedinci yüzyılın başlarındaydı. Hollanda Doğu Hindistan şirketi dev bir şirketti. Halka hisse senedi çıkaran ilk şirketti. Bu hisseler alınıp satılabiliyordu. Bu Amsterdam borsasında oldu. Borsa dünyasına girdiğinizde yeni kelimeler duyarsınız. Bu terimler ilk başta kafa karıştırıcı gelebilir. Ama bunlar sadece basit fikirlerin etiketleridir. Hadi birkaç önemli olanı öğrenelim. En temeli hisse senedidir. Bu pay ya da hisse demektir. Bir hisse aldığınızda o şirketin bir kısmına sahip olursunuz. Bir pay sahibi yani hissedar olursunuz. Kazancınız şirketin performansına bağlıdır. Şirket kar ederse hissenizin değeri artabilir. Bu şirketin pastasından sizin payınızdır. Bir diğer yaygın terim ise tahvildir. Tahvil hisseden farklıdır. Hisseyle sahip olursunuz. Tahville ise borç veren olursunuz. Bir kuruma borç para verirsiniz. Bu bir şirket ya da devlet olabilir. Ana paranızı geri ödemeyi vaat ederler. Ayrıca faiz denilen düzenli ödemeler de yaparlar.
Dördüncü bölüm, işin kalbi. Borsa aslında nasıl çalışır? Peki, bu alım-satım işleri tam olarak nasıl oluyor? Borsa basit bir prensiple çalışır. Bu prensip arz ve taleptir. Arz ve talep, Türkçe'de dediğimiz gibi. Eğer birçok kişi belirli bir hisseyi almak isterse fiyatı yükselme eğilimindedir. Eğer birçok kişi bir hisseyi satmak isterse ve az kişi almak isterse fiyatı düşme eğilimindedir. Bu temel bir güçtür. Piyasadaki fiyatları her gün bu belirler. Sürekli bir denge oyunudur. Şirketler kilit bir rol oynar. Halka açılmaya karar verirler. Bu hisselerini ilk kez halka sundukları anlamına gelir. Buna ilk halka arz ya da kısaca halka arz denir. Neden bunu yaparlar? Para toplamak için. Büyümek için, yeni projeler için para. Halka arzda hisseler çıkarıldıktan sonra borsada alınıp satılabilir. Şirketin kendisi genellikle bu günlük alım satıma katılmaz. Beşinci bölüm. Borsada yol almak. Yatırımcı olmak isteyenler için temel kurallar. Borsaya yatırım yapmak kazançlı olabilir. Ama bu bir şans oyunu değildir. Düşünmeyi ve planlamayı gerektirir. Bazı temel kurallar vardır. İlk olarak araştırmanızı yapın. Araştırma yapmak çok önemlidir. Sırf birisi söyledi diye bir şirkete yatırım yapmayın. Şirketin ne yaptığını anlayın. Mali durumuna bakın. Gelecekteki beklentileri hakkında okuyun. Bilgi en iyi aracınızdır. Bilinçli kararlar daha iyi kararlardır. Bunu ne kadar vurgulasak azdır. İkincisi, yatırımlarınızı çeşitlendirin. Çeşitlendirme burada sihirli kelimedir. Bütün yumurtalarınızı aynı sepete koymayın. Eğer tüm paranızı tek bir şirkete yatırırsanız ve o şirket kötü giderse çok şey kaybedebilirsiniz. Yatırımlarınızı farklı şirketlere yayın. Ekonominin farklı sektörlerini düşünün. Altıncı bölüm, iki ucu keskin kılıç, riskleri ve fırsatları anlamak. Borsa heyecan verici fırsatlar sunar. İnsanların borsaya ilgi duymasının nedeni budur. Önemli bir fırsat, paranızın değerlenmesidir. Bu, hisselerinizin değerinin zamanla artabileceği anlamına gelir. Eğer on liraya hisse alıp on beş liraya yükselirse kâr etmiş olursunuz. Başka bir fırsat da kâr payı, yani temettüdür. Bazı şirketler kârlarının bir kısmını hissedarlarıyla paylaşır. Bu düzenli bir gelir akışı sağlar. Sahip olduğunuz için bir ikramiye almak gibidir. Borsa ayrıca paranızın enflasyondan daha hızlı büyümesine yardımcı olabilir. Enflasyon, birikimlerinizin alım gücünü azaltır. Paranız düşük faizli bir banka hesabında öylece duruyorsa, enflasyon değerini yiyip bitirebilir. Hisse senetlerine yatırım yapmak daha yüksek getiri potansiyeli sunar. Bu getiriler uzun vadede enflasyonu geçebilir. Bu, gerçek servetinizi korumanıza ve artırmanıza yardımcı olur. Paranızın sizin için daha çok çalışmasını sağlamanın bir yoludur. Bu, uzun vadeli mali planlama için önemli bir avantajdır. Ancak fırsatların olduğu yerde riskler de vardır. Riskler yatırım yapmanın ayrılmaz bir parçasıdır.
Yedinci bölüm, alım-satımın ötesinde. Borsanın daha geniş ekonomideki rolü. Borsa, bireylerin sadece alım-satım yaptığı bir yerden daha fazlasıdır. Tüm ekonominin sağlığında hayati bir rol oynar. Temel işlevlerinden biri şirketlere kaynak sağlamasıdır. İşletmelerin büyümek, yenilik yapmak ve iş imkanı yaratmak için paraya ihtiyacı vardır. Borsa, bu parayı toplamaları için onlara bir yol sunar. Halka hisse senedi çıkarabilirler. Bu para akışı yeni teknolojilere, fabrikalara ve hizmetlere yapılan yatırımları besler. Bu doğrudan ekonomik büyümeye katkıda bulunur. Borsa aynı zamanda bir ekonomi göstergesi görevi de görür. Bizim BIST yüz gibi büyük borsa endekslerinin performansı genellikle ekonomi hakkındaki genel düşünceleri yansıtır. Piyasa yükseldiğinde bu genellikle yatırımcıların gelecekteki ekonomik büyümeye olan güvenini gösterir. Tersine düşen bir piyasa yavaşlama konusundaki endişelere işaret edebilir. Devletler ve politika yapıcılar bu eğilimleri yakından izler. Ekonomik sağlığı ölçmelerine ve bilinçli kararlar almalarına yardımcı olur. Ekonomik koşulların bir barometresidir. Ayrıca borsa, bireyler ve toplum için servet yaratılmasına katkıda bulunur. Şirketler büyüdükçe ve daha karlı hale geldikçe hisselerinin değeri artma eğilimindedir. Bu, bu şirketlere yatırım yapmış milyonlarca insana fayda sağlar. Buna doğrudan hissedarlar ve emeklilik fonları ya da yatırım fonları aracılığıyla yatırım yapanlar da dahildir.